İsim neydi?
İsmim Ahmet.
Soy ismin?
Aksoy.
Aksoy. Nerelisin?
Ben Köste'de abi kameraya salalım. Buyur.
Nerelisin?
Köste'de, Torul'dan, Gümüşhane.
Torul'dan. Ha.
Torul Gümüşhane'ye bağlı.
Ya böyle görünce çok güzel göründü, böyle dinleniyorlar.
Benim hayvanlarım.
Ha. O Tosun kaç yaşında?
Abi 3 yaşında.
Ama saldırmaz daha, biraz ters bakıyor ya.
Yok saldırmaz, o yabancı biraz yok, bu vurmaz.
Vurmaz ha.
Merhametlidir.
Merhametlidir. Bu kaç aylık?
Bu da mı?
Aha.
Hangisi abi mı?
Ha.
Valla 2 aylık. Ha bu ufacığı da 2 aylık.
Maşallah maşallah. Ha, ha. Nerede eviniz, nerede burada?
Benim yaylam mı diyorsun köy mü? Ya yaylam ha burada.
Evin nerede? Ha orada, orada.
Köy aşağıda.
Oradan buraya doğru gelip gidiyorsun. Bunlar kendileri gelmiyorlar mı eve?
Geliyorlar.
Ama sen ara sıra da gelip bakayım diyorsun ha.
Ben arada bakayım abi bire geçer de araba belki vurur bize araba.
Ha. Ha.
Ha şunu söyle. Arabada yol verin. Ya bunlar işte kurttan korkuyoruz ya.
Ha, yanına gidebilir misin ha şimdi? Kalkar mı ayağa?
Abi derim ne demek ya?
Yok yok, ayağa kalkmaz da.
Ya yok gel abi şey. Ha dur. Ne olur? Bilmem ne.
Ekmekle mi besliyorsun onu?
Yok vurma. Heh.
Maşallah, bu kurbanlık mı?
Kurbanlık abi.
Ha. Ama bu herhalde aşılı değil mi?
Aşırı.
Aşılı, o yüzden. Normal şey olsa bu saldırır, ben sana söyleyeyim.
Yok saldıran saldırıyor.
Ha. O buzacık kaçıyor mu?
Bu da kaçmayabilir.
Sev bakayım onu.
Ama bu kalktı gördü ben de ama ya.
Şimdi ben sevmek istiyorum ama maşallah.
Yok kaçma.
Gel gel gel.
Ha belki kaçma. Bu biraz şey buluyorsun ya.
Ha, ha. Bebek ya. Bebek bebek. Gel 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 gel.
Yok yok şey etmez, o şey etmez. Adam peşine gidiyor.
Gel. <laughs> Yerim bunun pallerini ya. Buna isim taktın mı?
Onun adı Yayla Kız.
Yayla kız.
Yayla Kız.
Maşallah maşallah.
Bak isimlerini sana diyelim.
Söyle bakayım sen.
Yayla Kız. Altun. Saraylı. Geyik. Çiçekli.
Maşallah.
Maşallah abi alttaki bak maşallah.
Ha onda maşallah ismi öyle mi?
Maşallah onun adı.
Ha.
Ha bunu hep ikisini unuttum ya, ona ismini bilmiyorum.
Zeki abone bir resim çeksene bana.
Siz nerelisiniz hacım?
Akçaabat diyorlar.
Akşam Tonya.
Yok yok Akçaabat.
Aslen Tonyalıyız.
Konyalı ama damarımız var.
Öyle değil mi?
<laughs> Yerim onu pallerini, yerim yerim yerim. Abisi yesin onu, abisi abisi. Abisi yesin onu ya.
Bu adamın peşine böyle çok gidiyor adamı.
Maşallah maşallah, ama herkesin peşine gitmesin öyle ya.
Böyle <laughs> biraz ben Abalt'tan geliyordum böyle de buna.
Alı giderler hani ya. Aha. İyi, sana Allah kolaylık versin.
Sağ ol. Bu dedi ki bir Kemal Sunal gibi hangi kameraya çıkacağız?
<laughs> Koryana Seyir Defteri var Facebook'ta.
Facebook'a çıkacağım.
Aha.
Dur bakalım onu yazsam bize de şey dedik bir yere yazmamız gerekiyor. Benim telefon şarjı bitti kapandı.
Numaranı ezbere biliyor musun?
Benim mi? Benim numaramı biliyorum.
Ha. Numaranı söyle Zeki, WhatsApp'tan yazsana bana numarasını.
WhatsApp'tan bana atar mısın? Ben akşam bakacağım.
Atarım tabii, ne demek.
Dur.
Kaçta atarsın akşam?
Sen şimdi numaranı söyle bana, WhatsApp'tan yazacak onu, ben sana atacağım onu.
Heh.
0500.
36
Evet.
526 Evet. 86 71. Ahmet Aksoy. Yazın WhatsApp'ta bana at, ben bakayım.
Atacağım atacağım. <laughs> Hadi el salla bize inşallah.
Teşekkür ederim.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Allah'a emanet ol. Abi beklerim, akşam saat kaça atarsan bilmiyorum, beklerim.
Hadi. 9-10 gibi atarım ben sana.
Tamam, teşekkür ederim.
Hadi hoşça kal.
Allah'a emanet ol. Kolay gelsin.
Sağ ol.